Ece hadi açık konuşalım. Sorun ne?
Peki. Ben dışarıda değil burada okumak istiyorum. Gelemeyeceğim yani seninle.
Ne oldu peki? Yani kararını değiştiren şey ne?
Mustafa, babam hiç iyi değil. Lütfen zaten beni istemiyor diye başlama. Konu seninle ilgili değil.
Ne peki?
Annemle dün iyice gerilmişler. Babam ona çok aşık. O kadar kötüydü ki. Ya ağladı düşünsene. Benim yanımda ilk kez böyle ağladı. Ben gideceğim diye de üzülüyor. Ailemizi yeniden bir araya asla getiremeyeceğim diyor.
Yani sen de...
Lütfen anla beni. Onu bu halde yalnız bırakamam. Babam o benim ya. Bak, puanım burada istediğim fakülteye tutuyor. Ben burada mimarlığa başlarım. Sen de Amerika'da yüksek lisans yaparsın. Senin hayalindi bu.
Sen kararını vermişsin zaten. Babanı bırakamıyorsun ama beni bırakabiliyorsun.
Duygu sömürüsü yapma lütfen.
Duygu sömürüsü mü? Ya Ece, benim senden başka kimim kaldı söylesene ha? Sen benim karım olacaksın ve bana yalnız git diyorsun.
O konuyu da konuşalım. Ben hemen evlenmek istemiyorum.
Yani baban istemiyor.
Babamı dinlemiş olsaydım bu yüzük parmağımda olmazdı. Bu benim düşüncem.
Ece, beni sevmiyor musun artık? Yani sorun bu mu?
Tabii ki seviyorum. Ama beni her konuda zorluyorsun, baskı yapıyorsun. Yurt dışına gidelim, evlenelim. Mustafa, ben bunları seni üzmemek, kırmamak için mi yapmalıyım? Yoksa gerçekten tüm kalbimle isteyerek mi?
Ece, seçmeli ders değiştirip ben de fotoğraf sanatını aldım. Beraberiz yani.
Aa, çok sevindim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Neden fotoğraf seçtin?
Öylesine. Biraz daha ilgi çekici.
Bu ilgi sanki Yosef'ten sonra biraz arttı gibi.
Of Mustafa ya. Yosef tarih oldu, hala ondan bahsediyorsun. Resmen kıskanıyorsun ya. Hiç hoşlanmıyorum bu huyundan. Kaç kere söyledim.
Ya tamam, ne dedim şimdi? Neyse. Benim derse yetişmem lazım. Çıkışta görüşürüz, tamam?
Görüşürüz.
Suratını böyle asmaya devam edersen 30'una gelmeden botoksa ihtiyacın olacak.
Yosef? Ne işin var senin burada?
Seni görmeyi umuyordum.
Burada olduğumu nereden biliyorsun?
Figen sağ olsun sosyal medyanın hakkını iyi veriyor. Nişanlın da buradaymış. Yurt dışı hayallerinden bile bile vazgeçtiyse büyük aşıkmış Atarlı abi.
Sana ne? Deli misin sen ya? Bunları söylemek için mi geldin onca yolu?
İnsan bir hoş geldin der, nasılsın der önce. Kaza geçirdim, duymadın mı?
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Vaktin varsa biraz konuşalım mı?
Derse gireceğim şimdi.
Tamam, ben seni kafede bekleyeyim.
Ne konuşacağız ya?
Arkadaşız sanıyordum. Vallahi ben de seni özlemişim.
Deli ya bu. Alo anne.
Ne? Gerçekten mi? Tamam, tamam hadi görüşürüz.
Ne oldu?
Mirat Yosef gelmiş.
Ne? Nereye gelmiş?
Ece'nin okulundaymış.
Oh, Allah'ım sana çok şükür.
Hadi gözün aydın. Hadi koş oğluna, ne bekliyorsun? Koş getir onu eve.
Deniz şu an var ya.
Hadi koş. Hadi getir onu eve. Dikkatli kullan arabayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.